Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Yeni kuşlar geldi. İnşallah beğenirsiniz. Bakın şu 3 tane süt beyazı sunacağım size. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftar saatleri dilerim. Kuşlarımızın üçü de oyunludur. Şu erkek. Ama şöyle söyleyeyim, uçuramazsınız bunları. Yani kuşlar yatık kuşlar. Hepsi lastik top gibi. Ama dediğim gibi kuşlar yatıklar, yani yatırılmış kuşlar. Kuşları uçuramazsınız. Hepsi dönüyor abiler, gördünüz. Kuşların hepsini gördünüz. Hepsi dönüyor. Üçü de dönüyor. Bir erkek, iki dişi. Bunu yapan üç kişi. Fizikleri çok güzel. Bu üçlünün fiyatı sadece 3000 lira. Abiler içeride hareketli, oyunlu kuşlar, kapalı renk kuşlar bile tanesi 600, 700, 800, minimum 500 liradan başlıyor. Bu üçünün fiyatı sadece 3000 lira. Bir erkek, iki dişi. Kuşların üçü de oyunlu, üçü de sökük. Ama dediğim gibi uçuramazsınız. Uçuramazsınız. Yatık kuşlar. Bilgi veriyorum size, zaman verdiğim bilgilerle size zaman kazandırmaya çalışıyorum. Bildiğim şeyleri söylüyorum. Bilmediğim şeyleri söylemiyorum. Dediğim gibi kuşların yatık olduğunu biliyorum ben. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Üçü sadece 3000 lira. Kuşların fizikleri güzel. Kuşlarımızın fizikleri güzel. Yakışıklı kuşlar, güzel kuşlar. Özellikle dişiler bir içim su.